Sabahın kimimiz için erken, kimimiz için yola çıkma, kimimiz içinse işe başlama saati olan 9'dan herkese merhaba diyerek bölüme başlıyorum. The MTB Show'a hoş geldiniz canikolarım. Ben Tunan Boztaş. Renklerin anlamlarından daha önce bahsetmiştim size. Her rengin farklı bir anlamı olduğundan, renklerin tarihinden vesaire. Bugünse belki de renkleri en güzel temsil eden çiçeklerden biraz bahsedeceğim. Hazırsanız benimle gelin ve başlayalım botanik meraklıları. Çiçeklerin anlamlarına bakmaya başlamadan önce çiçek türlerinden bahsedelim. Gülle başlayacağız. Gül nerede yetişir? En basit soru. Serin hava ve kireçli toprak sevdiği için en çok yetiştiği şehir Isparta. Peki güller ne anlam ifade eder? Bunu soruşturduğumuzda kırmızı gülün aşk, tutku ve romantizmi simgelediğini görüyoruz. Beyaz gülse beyazlıktan dolayı saflık, masumiyet ve yeni başlangıçları işaret ediyor. Sarı gülse bazı kültürlerde değişiklik gösterebilir. Esas anlamı dostluk ve neşe olan sarı gül bazı kültürlerde kıskançlığı sembolize eder. Sembolize tabii. Pembe gülse hayranlık, zerafet ve tatlı aşkı temsil ediyor. Mor gülse Yılmaz Morgül değil, İlk görüşte aşkı ve büyülenmeyi tasvir ediyor. Gül belki de romantizmde kullanılan en büyük, en fazla kullanılan çiçek. Neyse, papatya'ya geçelim. Papatya ise güle nazaran daha dayanıklı ve bozkır toprakları sevdiği için daha çok İç Anadolu ve Ege kırsalında yetişiyor. Anlamına baktığımızda ise papatyalar masumiyet, saflık ve sadakati temsil eder. Papatya falını hepiniz biliyorsunuz. Seviyor mu, sevmiyor mu? Fal da buradan geliyor. Yani sadakati, beni seviyor mu, sevmiyor mu? Saflığı da gösteriyor. Çiçekten medet umarak aşkınızı yargılamayın ama. Lale'ye geçtiğimizde ise Osmanlı kültürünü çiçeksel anlamda en çok ifade eden bitkilerden birisi. Lale'ye baktığımızda ise Konya Karaman'da yetişmekle birlikte İstanbul'da yaşayan dostlarımız için Emirgan ve Gülhane'de bulmak mümkün. Lale'nin tasviri ise aşk ve zarafeti simgeliyor. Osmanlı kültüründe ise zenginlik ve ihtişam anlamları da var. Ayçiçeği, diğer adıyla güne bakana baktığımızda ise tarımı için düz arazi, güneş ve yağış gerekli olduğu için genellikle Trakya taraflarında yaygın. Anlamına baktığımızda ise sadakat, mutluluk ve pozitif enerji simgeliyor. Güneşe dönmesi yüzündense umut ve bağlılık sembolü de içeriyor.
Orkideye baktığımızda ise kış aylarının vazgeçilmez içeceklerinden biri olan salebin ana maddesi olan orkide genellikle Akdeniz bölgesinde yetişiyor. Fakat neslin devamı için orkide toplayıcılığı, kaçak orkide toplayıcılığı ülkemizde para cezasıyla cezalandırılıyor. Orkidenin anlamına baktığımızda ise asalet, lüks, güzellik ve gizemli aşkı temsil ediyor. Özel ve pahalı bir çiçek olduğundan özel kişi mesajı da içerebilir. Peki zambak, yani diğer adıyla lilyuma baktığımızda lilyum nerede yetişir? Nemli ama aşırı soğuk sevmeyen zambak genellikle Akdeniz taraflarında yetişir. Zambağın da renklerine göre anlamları var. Mesela beyaz zambak saflık, ruhsal temizliği ifade ederken turuncu zambak tutku ve gururu simgeler. Beyaz zambaksa sevgi ve şefkati, beyaz değil pardon. Pembe zambaksa sevgi ve şefkati temsil ediyor. Karanfile baktığımızda ise karanfil üretimine uygun, karanfil üretimi <laughs> sabahın erken saatleri benim için geçerliydi. Yeni uyandım sayılır. Sera üretimine uygun olan karanfil daha çok Antalya tarafında yetişiyor. Tabi karanfilin de renklerine göre anlamları var. Mesela kırmızı karanfil derin sevgiyi simgelerken beyaz karanfil saf sevgi ve şansı gösteriyor. Sarı ise kötü anlamı ifade ediyor. Hayal kırıklığı sarı karanfil. Menekşeye baktığımızda ise gölge, nem ve serinlik seven menekşenin doğada en çok bulunduğu yeri tahmin etmeniz için size 2 saniye süre vereceğim. Evet, düşünün, düşünün. 1, 2. Evet. Menekşe en çok Karadeniz bölgesinde bulunuyor. Anlamına baktığımızda ise sadakat, alçak gönüllülük ve gizli aşkı simgeliyor. Sümbüle baktığımızda ise sümbülün soğanlı yapısıyla kış soğuğuna dayanıklı bir bitki. En çok Ege bölgesinde karşımıza çıkıyor. Sümbülün anlamı ise samimiyet, neşe ve baharın gelişi. Mor sümbülse özlem ve pişmanlık anlamına geliyor. Peki bu çiçeklere anlam veriyoruz. Çiçeklerin bir dili olduğunu söylüyoruz. Aslında bunu literatürde de görebilirsiniz. Florografi, yani çiçek dili. Nereden geliyor? Çiçek dilini ilk kez 18. yüzyıl başlarında elçi olan eşi dolayısıyla İstanbul'da 2 yıl geçirmiş Lady Mary Wortley Montagu Avrupa sosyetesiyle tanıştırıyor ve zaman ilerledikçe yazarlar eserlerinde çiçeklerin anlamlarını bir mesaj olarak kullanıyor. Mesela Shakespeare'in Othello eserinde, Oscar Wilde'ın Poem Salome gibi eserlerinde çiçeklerin anlamlarıyla kullanıldığını görmek mümkün. Öte yandan Osmanlı'ya döndüğümüzde ise o dönemin aktif edebiyatı olan divan edebiyatında çiçeklere sıkça denk geliyoruz. Fuzuli Leyla ile Mecnun mesnevisinde kullanıyor mesela. Bununla birlikte Nedim ve Baki başta olmak üzere çeşitli şairler eserlerinde çiçekleri anlamlarıyla birlikte kullanıyor.
Peki madem çiçeklerin tarihinden de bahsettik, biraz da çiçeklerin ince anlamlarından bahsedelim. Özellikle yeni sevgili yapmış ya da atılım gerçekleştirecek hemcinslerim bu kısmı iyi dinlemeli. Kırmızı gül, seni seviyorum anlamına geliyor. Kırmızı gül, seni seviyorum. Kodlayın kafanıza bunu. Sarı gül, sadece arkadaşız. Adı üzerinde, hayal kırıklıkları. Papatya, masum sevgi. Ve birazcık daha küçük ilginç detaylar. Mesela tek kırmızı gül. Tek aşkım sensin. 11 gül. Hayatım boyunca seni seveceğim. 12 gül. Benimle çıkar mısın? Bakın bir çiçek bile, artı bir çiçek bile anlamı değiştirmeye yetiyor. Peki siyah gül. Yani gerçekte koyu bordo. Ayrılık, gizem ve yeniden doğuş. Bölüm başlığına ismini veren, şarkının ismini veren Bülent Ortaçgil çok güzel söylemişti. Bütün bu çiçekler biraz daha su ister. Su yoksa sevginiz yaşatsın onları. Biraz da sen konuş, duymayan hiç kalmasın. Güzel bahçemiz hiç solmasın. Güzel podcast'imiz hiç bitmesin.